Bunu uygulamak için de polis devleti yol haritası yapılıyor. Bakın bugün Çin'e, geçen haftalarda ifade ettik Çin'deki durumu. Bunların birçoğu Çin'de uygulanıyor. Çin'in sokaklarına bakın. Çin'de en fazla ne görürsünüz biliyor musunuz? Çin'de en fazla gördüğünüz polistir. Polis arabası görürsünüz, polis görürsünüz Çin'de. Neden görüyorsunuz? Çin'de neden polis var? Çok fazla. Değerli arkadaşlar, asker düşmana karşı beslenir, düşmana karşı harekete geçer. Yani dış düşmana karşı asker tutarsın, İç düşmana karşı polis tutarsın. Çin bugün kendi halkını düşman olarak görüyor. Neye düşman? Kurmuş olduğu dijital köleliğe karşı çıkanları cezalandırmak üzere düşman olarak görüyor kendi halkını. Eğer bu dijital köleliğin dışına birileri çıkacak olursa bunu hemen cezalandırmak için her köşe başında Çin'de, sokaklarda, caddelerde polisleri görürsünüz. Yahu bu kadar niye duruyor bu? Çünkü kendi halkına tehdit olarak görüyor. Niye görüyor? Çünkü küreselci Siyonizm öyle söylüyor. Bunlara diyor ki biz dünya nüfusunu azaltacağız. Siz de nüfusunuzu kontrol altında tutacaksınız diyor küreselci Siyonizm. Bunlar da efendim biz ulus devletiz. Çin'i dünyaya yayacağız. Dünyada Çin istilası yaşanacak falan diye avutuyorlar Çinlileri de. Ulan ne Çin istilasını yapacaksınız? Kendi ülkenizde daha köle gibi yaşıyorsunuz siz. Dünyada Çin işgali yaşanacakmış, Çin istilası yaşanacakmış. Böylelikle de kandırıyor halkını. Niye? Çünkü küreselci Siyonizm Çin gibi ulus devleti kendi jandarması yapmış. Kime karşı? Çin halkına karşı Çin devletini jandarma yap. Bakıyorsun Çin devleti ulus devlet. Ulus devlet ama küreselci Siyonizmin sopalığını yapıyor, jandarmalığını yapıyor. Kime karşı? Çin halkına karşı. Bu meseleyi iyi anlayın.